Yarın 26 Ocak. Miraç Kandili için oruçlu olacağız. Bu gece sahura kalkacağız. İnşallah Teala yarın akşam Miraç Kandili'ni ihya edeceğiz. Sabaha da itikaf niyetiyle uyanıp pazartesi günü öğlene kadar namaz kılınacak. Öğle namazından sonra bir vakit dinlenilecek. Sonra 4 rekat namaz kılınacak. Bu namazın her bir rekatında bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, 3 Kadir Suresi, 51 İhlas Suresi okunacak. Daha sonra ikindi ezanına kadar dua edilecek. Abdullah bin Abbas böyle yaparmış ve şöyle dermiş. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yapardı. O halde yarın ve pazartesi günü oruçlu olmaya gayret edin. Allah'ın izni ve inayetiyle 60 yıllık sevap hanenize yazılsın.